Kur'an'ı okumamış, İslam'la tanışmamış, Hristiyan olarak, Yahudi olarak o toplumun içinde yaşayıp ölmüş gitmiş. Onlarla ilgili hüküm nedir?
Allahü Teala dini Rum suresi 30. ayetinde fıtrat olarak tanımlar. Fıtrat demek insanların yaratıldığı kanun ve kurallar demektir. Ki Allah tüm kainatı fıtrata göre yaratır. Ondan sonra mesela Ali İmran suresinin 83. ayetinde de şöyledir. Siz Allah'ın dininden başka din mi arıyorsunuz? Göklerde ve yerde ne varsa ona teslim olmuş. Dolayısıyla Allah'a teslim olmak, fıtrata teslim olmak, yani kendi doğal yapınıza, tabiattaki doğal yapıya uygun davranmaktır. Dolayısıyla insanlar o ister dünyanın neresinde olursa olsun kendi doğal yapısına aykırı bir davranış gösterirse ondan sorumlu olur. Bu doğal yapı Allah'ın varlığı ve birliği konusunda da herkesi o konuda mecbur eder. Ama bu insanlara bilmedikleri için papazlar başka şekilde tanıtılabilir, kilise başka şekilde tanıtılabilir. Allahü Teala Bakara suresinin 22. ayetinde de kimseyi bilmediği şeyden sorumlu tutmayacağını söylüyor. Yani diyor ki bak şirk günahı bile olsa Allah sorumlu tutmaz. Şirk günahı bile olsa. Mesela İbrahim Aleyhisselam Allah bize örnek gösterir. En'am suresinin 75 ve devamı ayetlerinde İbrahim Aleyhisselam önce babasının puta taptığına karşı çıkar. Yani bu ne, bu taştan topraktan bir şey mi bekliyorsun? Ama ondan sonra gelir onun toplumu gök cisimlerine tapan bir topluluk. Bir gezegeni görür, tamam işte bu benim Rabbimdir der. Bunu söyleyen Kur'an-ı Kerim'e göre müşrik olur. Ama bilmiyor. Bilmiyor daha genç yaşta. Nebi falan olmamış. Tabiattaki ayetleri düşünmek zorundayız.
Evet.
Ondan sonra bakıyor ki kayboldu. <laughs> Bana her zaman lazım.
Kaybolan şey Rab olamaz.
Ama arkasından ayı görüyor. Doğarken ha işte bu benim Rabbim diyor. Biraz sonra o da batıyor. Yani hiçbir gözlem yapıp da düşünmemiş o zamana kadar. O zaman düşünüyor. Aa, ben bu batan şeyi ben ne yapacağım diyor. Ondan sonra diyor ki ya eğer Allah bana gerçeği göstermezse ben müşriklerden olurum ya diyor. İbrahim Aleyhisselam da ha işte ben bu gezegenle, ayla, güneşle, onların aracılığıyla Allah'a ulaşabilirim diye kandırılmış o zamana kadar. Sonra bakıyor ki güneş doğuyor. Diyorsunuz ki tamam gerçeği anlamış gibi. Ha yok. Güneş doğarken ha işte bu benim Rabbim, bu daha büyük diyor. Biraz sonra o da batınca dönüyor toplumuna, ey toplum ben sizin Allah'tan başka taptıklarınızdan uzağım, bir daha bunlar asla ben buna inanmam diyor. Ama o toplumu Allah da kim diye sormuyor çünkü herkes Allah'ı kabul ediyor. Dolayısıyla kendisine tebliğ ulaşmamış kişilerin sorumlu oldukları kendi doğal yapılarıyla alakalıdır. Eğer farkında olmadan yanlışlar yapmışsa mesela bugün mezhepler Muhammed Aleyhisselam'ı ilahlaştırmışlardır. Allah'ın yanında onu ikinci bir kaynak sayarlar. Hatta bazıları da onu bire çıkarır. Bu Kur'an-ı Kerim'e göre şirktir.
Hadis.
Ama ben şahsen dört mezhebin dördünü de fakültede okumuş bir kişi olarak İstanbul Müftü Yardımcısı oldum. Fetva işlerinde beni görevlendiler. Sorular bana geliyor. Ben doğru yolda olduğumu zannediyordum.
Sonra baktım ki benim yaptığım şirkmiş ya. Bilmeden yaptığım için İbrahim Aleyhisselam gibi Allah sorumlu tutmuyor. Ama gerçekleri gördükten sonra eğer tekrar o yanlışlara dönersem Allah asla affetmez. Ve kafirlik bu. Basit bir olay değil kafir. Kafirlik çok ciddi bir araştırma sonucu varılan ve tatminkar bir sonuç. Orada sen vazgeçiyorsan çok ciddi bir menfaat peşindesin demektir.